10 numara kart olan Yakın Kart projemizi inşallah hep birlikte başlatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Balıkesir'imde hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek hemşerim. Yakın Kart öncelikle ihtiyaç sahipleri için bir destek kartı işlevi görecek. Dul ve yetim kadınlara yılda 20 bin lira destek hayırlı olsun. Askere gidecek gençlerimize 5 bin lira destek hayırlı olsun. Emeklilerimize yılda 20 bin lira destek hayırlı olsun. İhtiyaç sahibi ailelerimize, belirlediğimiz ailelere de her ay 1000 lira destek hayırlı olsun. 0-4 yaş arası çocuğu olan ihtiyaç sahibi belirlediğimiz ailelere her ay 1000 lira destek hayırlı olsun. Yeni doğan bebeği olanlara aylık 2000 lira desteğimiz hayırlı olsun. Üniversiteyi il dışında kazanan gençlerimize gidiş dönüş bilet desteğimiz geçerli olacak. Gazilerimize ihtiyaç sahibi olarak belirlediğimiz derneklerimizle birlikte Cumhuriyet Bayramı'nda 5000 lira destek hayırlı olsun. İhtiyaç sahibi belirlediğimiz engellilerimize her yıl başında 5000 lira destek hayırlı uğurlu olsun. Kış döneminde belirlediğimiz tüm ailelere 5000 lira yakacak desteği hayırlı olsun. Yeni evlenen çiftlerimize bir kereye mahsus 30 bin lira destek hayırlı uğurlu olsun. Okul üniforması, bayramlık kıyafet gibi ihtiyaçlar için kişi başı yine belirlediğimiz kurumdaki isimlere 1500 lira giyim desteği hayırlı olsun. Kırtasiye desteğimiz hayırlı olsun. Devamı da hep devamlı da gelecek. İhtiyaç sahiplerimize tekerlekli sandalye, akülü sandalye, hasta bezi gibi ihtiyaçları için medikal malzeme desteğini çok üst düzeyde yükseltiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Peki bu desteklerden yararlanmak için ne yapılması gerekiyor? Sosyal desteklerimize başvurular hem yakın çözüm telefon hattımızdan yani 444 40 10 hem de Bilgi İşlem Daire Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Yakın Kart web sitemiz üzerinden alınacaktır. Müracaatlar kesinlikle adaletli bir şekilde değerlendirilip sonuçlandırıldıktan sonra ihtiyaç sahibi yurttaşlarımızın kartlarına bakiyeler yüklenecektir.